Merhaba hocam, bugün sizlerle CS:GO oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft dışı ilk oyunlardan 3. oyunumuz, 4. oyunumuz. Like atmayı unutmayın. Like atarsanız CSGO'nun devamı gelecek ve like atarsanız da sizlerle CSGO falan oynama şansınız olabilir. Bu oyuna yeni başladım ve yanımda Alperen, Çağrı ve Emre var.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ya.
Selam.
Kanka ısınma olduğu için öldüm ben. Dur sesi biraz kısalım.
Bizden köpek sesi mi geliyor?
Beni vurma, vurma, beni vurmayın ya.
Aa kanka çok geç.
Aa, Emre öleceğini zannettim.
Ha, ben de diyorum niye vurmuyor.
Ne oldu? Nereye gitti?
Alo.
Alo.
Sesi kıstım la.
Neden? Ha, oyunun sesini.
Evet.
Lan.
Oğlum hilesin Alperen sen ya.
Emre git.
Alperen birinciyim, seni geçtim AP'de.
Aha başladı.
Abi burada AWP'de geçersin de.
Oo.
Tek alamazsın.
Oo! Çağrı, <laughs> Çağrı.
<laughs>
Kardeş eski CSG'lerden kim var? Ben en son 1.6 oynadım lan.
Ben onu oynamadım biliyor musun hiç hayatımda?
Oha.
Vallahi bak.
Şaka yapıyorsun.
Küçükken de oynamadım.
Vallahi şaka yapıyorsun.
Yok lan.
Kim karıştı?
Şimdi gençler bu oyunu iyi oynuyorsanız şu an videoyu izlemeyin.
İkisi de.
Sinir olabilirsiniz.
<laughs> O arkacı. Emrecan taktiği bulmuş.
Of.
Pezevenk taktiği.
Deagle'la Negev gibi tarıyor.
Oğlum Deagle yok ya.
Diggle.
Dik. <laughs>
<laughs>
Na onu vurdular.
Of of bro.
Kardeş.
Ananı vurdu lan.
Oo!
<laughs>
Aa.
Oğlum yeni başladım lan, utanın lan.
Bıçak atmaya gidiyordu.
Dalga geçecektim, adam bana rekt attı.
Bak yeni başladı, utanın deme. O bir tane win aldın ya, tek o orada kalır, haberin olsun ha.
<laughs> Göreceğiz.
Tamam, geçmiş olsun.
Dur kardeş.
Geliyor bak bir.
Oo.
Sakin sakin. Korkma.
Oo.
<laughs> Oha, yemin
Helal lan.
Nerede?
ediyorum çıkar çıkmaz vurdum.
Kanka 15 canı var. Oo.
Deagle var mıydı? Yok dememiş miydiniz?
Vardı tabii oğlum. Onu oraya niye koymuşlar?
<laughs> Ama aynı Wolf Team'deki Uzas gibi lan, Uzas da.
<laughs>
Aa ben Wolf Team bilmiyorum yani, şu an Google'da gördüklerimi söylüyorum.
<laughs>
Yalana bak lan. Video çekek diye yalvarıyordun eskiden lan bak.
<laughs> Oha oha.
Alperen ölme. O.
Ölmedi ya.
Niye öldürüyorsun ki beni? Aa. Vay şerefsizler.
<laughs> Adama vurmadan at diyorlar.
Sağda bak geliyor Emrecan sana.
Oğlum. <laughs> Kardeş bu silahı niye oraya koymuşlar ki?
<laughs>
Ay oyun birincisi kim göremiyorum.
Vuralım diye. Ben.
Emre seninki skinli mi?
Hayır.
<laughs> Biz fakir teamiz.
Emrecan oyunu biliyormuş.
Kanka.
Yok la bilmiyor ya.
La yürü git ya.
Oo.
Lan ikisi de oraya bakıyordu.
Kardeş.
Nasıl kaçtı lan? Arkasına bakmadan.
Geldi bak. İkisi de geldi. İkisi de sana inşallah.
Anca 2v1.
Şu an var ya Çağrı hep izledim abi biliyor musun? Yemin ederim sen öldürmeseydin vuracaktım.
Aynen. Aynen. İzledim.
Tamam.
Evet.
Ayıp de.
Ben bir adam almışım lan.
Oğlum neden hep yukarı çıkıyorsunuz lan, günah.
Abi sağdan da adam geliyor.
Tek attım. Hı.
Helal.
<laughs>
Jago.
Oğlum <laughs> dedim ya. Oğlum nasıl vuramadım ya. Beyler şu an dediğim gibi oyunu iyi oynayanlar lütfen videoyu kapatsın.
Nerede?
Yanında.
Jago onu nasıl vuramadın lan?
Bom. Orada sana bakıyor, pusuyor.
Emre sen onu nasıl vuramadın? Ulan oğlum bunu da
Valla ben oynamayalı bir hafta oldu. AWP vuramıyorum.
La daha dün oynadık lan.
Aga ben
Yalancı.
Hayır.
2 aydır oynamıyorum ya.
Rekabetçi girdi.
Ha.
1,5 ya bir buçuk aydır oynamıyorum. Ya oynadım da.
Oğlum bir bahane tutturmayın, bir iki birinci olduk lan.
Ya bu hafta çok oynadım ama ondan sonra.
Şu an birinci sayılmıyor yalnız kanka.
Nasıl?
Orada Emrecan bakıyor.
Oo! <laughs>
Ya helal helal.
Oha ya.
Ya arada kaynadım ya.
Karbon attı ya.
Ulan videoda yaptım bunu, helal olsun lan. Oğlum ben var
Aa, video silinmiş.
ben üçlü yaptım biliyor musun Emrecan? Üçlü böyle. Bir tanesini headshot, vallahi bak ikisini headshot attım, birini normal öldürdüm.
Oha sen.
Canı azdı.
Kanka videoyu indireceğim senin kanalda.
<laughs>
Aa gördüm kanka, buradalar, nereye gidiyorsun?
Neredeler?
Buradalar.
Ulan oğlum elim kaydı amına. Bak, onu vur, Emrecan'ı vuracaktım.
Harbiden hiç vuramıyorum.
Açtı. Pezevenk.
Elim kaydı, ses kaydı. O!
Yeminle hiç vuramıyorum ya. Gördüm orada.
Lan seni vurdum Alperen.
Kardeş bir dakika. Ay.
Dur dur bak, dur bak. Zoom
Ay.
Hadi Emrecan. Bir karbon.
zoom sık alacağım. Zoom. Hop bak şimdi iyice bak.
Bir karbon.
Çık çık bir daha. Bir daha çık. Amına kodum.
<laughs> Zıplayarak
<laughs>
La oğlum
çıktı.
Oo yine.
Deagle'ın da zoomsuzum vardı lan.
Vallahi bak zoomsuz vurdum ilkinde seni.
Bu ne ya?
Oğlum karbon atacaktım da orada.
Gece refleksler coşuyor biliyor musun?
Come on, come on.
Ah.
Bir dakika sakin. Odaklanmayın.
Ne oldu?
Ne?
Aa, merdiven.
<laughs>
Oy!
Lan oğlum tekliyle sıkıyor ya.
Ana.
Oğlum ne noob adamsın.
Sen ne yapıyordun?
Bir de tarıyor.
Mal.
Oo!
Oho pro.
Kardeş.
Oğlum bildiğin oğlum AWP mi yapıyor lan bu?
<laughs> O silahı oraya boşu boşuna koymamışlar Alperen.
<laughs> O yardım amaçlı anasını satayım.
M4 A1 alıp da alacak araya.
Vallahi.
Oğlum sen Emre'yi neyle alıyordun? Sen bıçakla mı öldürüyordun adamı?
Aga canı az diye alıyordum onu. Ya da zor durumdayken.
Vallahi vuramıyorum.
Evet görüyoruz kanka.
<laughs>
Allah.
Nerede lan bu?
Geldi biri bıçakla koşacak sana.
Nerede Jago bu?
Anam.
Jago nereden öldürdü?
Gördün kanka.
Oğlum bir şey diyeceğim, siz zoom açılırken odaklanma yapıyor. O odaklanma yapmadan nasıl vuruyorsunuz?
Çünkü zoom chat yapıyoruz.
Nasıl?
Bildiğin yani zoom açıp hemen vuruyorum ben.
Quick scope. Spoke.
Kanka o zaman doğru odaklanmıyor ki.
Odaklanıyor.
Burada.
Ya sen olduğun yerde durduğunda odaklanıyor.
O.
Oo helal lan.
Üstteydi arkası dönüktü.
Bana vuruyordu.
Yalnız bu map'te radar bozuk değil mi?
Radar ne?
Nerede?
Şey <laughs> sol üstte var ya küçük harita.
Ha.
Alperen yerini söyleyeyim sana. Öbürü Alperen. Dikkat kanka, sağından çıkacak.
Ya.
Biri de kulede. Biri sağda, biri kulede.
Vallahi görünmüyor.
Sağda, sağda yukarıda.
Göremedim.
Bam.
Oo.
Oğlum takım değişik, takım değişik.
Bu ne? Aynen.
<laughs>
Geç
Tamam
Ben çok kötü.
karşıya geç Çağrı, karşıya geç.
tamam çekeriz. Onda biter, onda biter, onda bitsin.
Karşıya geç Çağrı.
Zaten son el. Son el.
Tamam geç geç hadi geç. Karşıya geç.
Lan geçemiyorum.
Tamam son el zaten ya. Emre öl. Bitsin oyun.
Gelin öldürün.
Ben öldüreyim la, bekle la, videodayım la.
<clears throat>
Öl Jago.
Durdum hadi.
Öldürsene. Bak şunu öldür oğlum Emre seni.
Hadi. <laughs>
Haydi.
Öl lan.
Jago T'ye geç sen. M bası T'ye geç.
Şu an niye vurmadınız beni?
M bası T'ye geç sen.
Bir dakika, bitsin de.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Niye vurmuyorlar?
El bitsin değil. M basıp T'ye geç.
<laughs> Za bıçakçı.
Oo.
T'ye geç çabuk Jago.
Geçtim.
Karambitim var.
Tamam. Konsola CV restart yaz diyeceğim. Zaten restartlanacak şimdi ya.
Karambitim var.
Karambitin siktir lan harbi.
Oğlum siktir restart yanlış dedi.
Son el daha girelim.
T'ye geç.
Tamam biz de cephede.
Lan T'ye geç lan GT'ni İşte Emrecan.
Ha, ben seninle olacağım.
Tamam.
Eziklerle bir aynı takımda olmak güzel oluyor. Değil mi bebek? Alper onu ben vuracaktım.
Yeminle vuran.
Kanka.
Emrecan'a bak. <laughs>
<laughs> Çaktırma.
Nasıl sıkıyor o?
Çaktırma. <laughs> Vuramadım. Vallahi vurulmuyor. Vallahi vurulmuyor <laughs> ya.
Ana.
Silah bozdu.
GG. <laughs> Yerim böyle.
Allah vurulmuyor diyor hocam.
Emre. <laughs> Oğlum beni Alperen silahını at.
Ne silahım oğlum? Benim silahım yok ki.
Senin silahın güçlü silahtır.
Al.
Oha güçlü silah, tamam hepsini öldüreceğim şimdi.
<laughs>
Oğlum bu oyunda güçlü silah yok, saymıyorum ben.
Aa, oraya pusuyor pezevenk.
Kanka bir saniye telefon şey.
Wolf Team abi bu.
Ya Alperen senden sana geçtim, yeniliyoruz ya.
Ne?
Ne?
Yeni.
Sana geçtim yeniliyoruz nasıl bir cüm... Ya
Sakin.
Emrecan'ı gördüm, vuramadım.
Emrecan hayat.
<laughs> Beni gören vuramaz. Vurulur. Oy.
Beni gören vuramaz nedir ya?
Aa!
<laughs>
Biri orada, diğer.
Oh!
Kardeş yumuşat buna denir. No scope.
O Ace.
GG ben Rect'i biliyor musun? GG get rekt midir nedir?
Rekt, rekt, rekt demek ne demek biliyor musun?
Get right.
Karış yani şeyde olur.
Right. Right.
Rekt yaptın daha demin, öyle diyeyim ben sana. Karşı takımın hepsini al.
Ben bilerek oynamıyorum herhalde.
<laughs>
Oh.
Emrecan öyle diyoruz.
Yogo ne yaptım lan?
Kardeş benim. Bak şöyle Alperen karambitim nasıl?
Kaç vurdum Çağrı? Hani göster bir.
Bak. <laughs>
Ekmek bıçağım.
<laughs>
<laughs>
Kanka çok pahalı oyun ya. Karambit o kadar bıçak para verilir mi?
Ya Alperen nasıl yapıyor?
<laughs>
Lan oğlum bu işte kaç yıldırım lan? Bir buçuk yıldırım bırak öldüreyim.
Yıldırsın. İşte kaç yıldırsın? Oo helal be Emre.
Antrenman yapmadan oyna.
Yani karşı Emrecan olunca. <laughs>
<laughs> Hadi kanka ısındın sen hadi.
Emrecan'ı gaza getirdi.
Oğlum.
Emrecan vurun mu kafana?
<laughs> Push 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 diyor la bu.
Aa başladı mı lan?
Ha.
Ben de senin gözünden izliyorum <laughs> acaba. Gülme.
Ananı niye vuramadım?
Pat!
Helal.
Ya bu
Pat! Aa!
Nereden vurdu? Nereden vurdu?
şaka yaptım.
Bizim base'de.
Vur kanka.
Bizim base'de.
Kanka. Kanka. Kanka.
Hop.
Allah kahretmesin.
Tam vurdum bak, gördün mü?
Aynen.
Hayır.
Erkekseniz bıçak gelin lan. Erkekseniz bıçak gelin.
Bıçak mı? Tamam.
Bıçak mı? Tamam.
Tamam hadi bıçak.
Karambitim var lan.
Karambitleri çıkartın.
Bak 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 bak.
<laughs> Plastik bıçakla benimki.
<laughs>
Papa bas silah. Oğlum yapma. Eyvallah.
Lan <laughs> bırak onu.
<laughs> Oh yeah.
Emre buraya.
<laughs> Kanki o adama silah attı, şimdi ben bunu reddedersem ayıp olur.
Altı lan.
<laughs>
<laughs>
Gel, ayıp olmaz mı?
Olur olur.
Ya o çağrı kusura bakma ayıp olur diye. Bak 360 geliyor bak bak.
Emre bir daha çıkma oradan oğlum oradan. Onu yapma bir daha.
Ya. Rekabetçi geliyor. <laughs> Aşağıda sana bakıyor.
Nereden?
Sol tarafta. Senin solunda. Orada aynen.
Senin sağ tarafından.
Çıktı.
Emrecan orada.
Oo zıplayarak çıkma taktikleri Emrecan abimizden.
Oo, Kenny
Emre bir tane vuramamışsın lan.
Mili mili ya.
<laughs>
Mili mili ya. Mili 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 mili.
Emrecan, Emrecan şuradan git. Git oradan, git oradan, git git git.
Oha!
Oh yeah, orada Alperen orada.
Ortadan geliyorlar.
Oo Emrecan.
Götünden alırım kanı.
<laughs>
<laughs>
Aha üstte üstte.
Kanka dikkat.
Nerede?
Oldu. <laughs>
Emre o kadar hızlıyım ki öldüğünün bile farkında değilsin, kusura bakma.
Bro ya.
Oğlum dalga geçiyoruz ama 7 kilim var sizden fazla lan.
Takımın güzel.
Of Emre'yi vurdu lan ben, helal olsun. Ben mallık yaptım orada.
İşte hep ben yapıyordum.
Alperen ikisini de al da alacağım.
Al. <laughs> Şimdi ölecek bak. Hadi. Öldü bak.
Güzel atış yapamadım.
Oha hayvan tarıyor ya, yemin ediyorum tarıyor ya.
Oo.
<laughs> Var ya, yemin ediyorum 2v1 dalmasaydın alırdın.
<laughs>
Ben bekledim bekledim.
Oğlum beklediysen niye dalıyorsun o zaman?
Öldükten sonra direkt vurdum işte.
Neyse birinciyiz yine. Oy, ikisi de orada.
Bak vursan vursan karbon giriyor adam.
<laughs> Çağrı o profil ismi ne ya? <laughs> Ömer Çağrı. Ömer. Ömer.
Oha! Aimbot lan.
Abi lan oğlum sol tarafta bekliyorum. Hani orada vardı lan?
Şimdi <laughs>
Ya Emrecan yer söylesene ya.
Lan mal, ben de oyunu bilmiyorum, sen yer söz. Sağda Alperen, sağda. Move it move it diyor. I like to move it move it.
çıkmadan vurdu hack.
<laughs>
Yürü git lan. <laughs>
I like to move it move it.
İkisi de şu an kendi bezinde geliyor.
Anam avradım.
Ha.
Oha.
Emrecan el çarptı.
Ya çıkar çıkmaz vuruyorum kardeş ya. Of, oyuna alıştım sanki.
Videoda görünmeyen hack var Emrecan'da.
<laughs> Ben onu araştırıyorum. Transformers diye bir oyun vardı. Videosunu çekiyordum.
<laughs>
Videoda görünmeyen hack yazmıştım.
Vurdum anam, vurdum bir tane.
Devamı da benden kanki. <laughs> Çağrı ya.
Emrecan şaka maka o.
Ananı <laughs> zoomsuz
Çağrı
Yanlışlıkla vurdu.
vurdum lan.
nasılım Çağrı?
Zoomsuz vurdum.
Kanka idare edersin be.
Neyse bitti herhalde.
Galiba.
Ha.
Tamam, siz bekleyin, çıkmayın, bir daha oynayacağız. Videoyu kapatayım, bir part daha şey yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. CSGO'nun devamı için like atmayı unutmayın, Minecraft dışı. Üçünün de kanalda açıklama var, bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.